Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün Arnavut mutfağında çok güzel bir tatlı yaptım. Çok güzel olmuş. Bu baklava rakip çıkmış bu tatlı. Herkes yapabilsin, herkes yapsın bunu. Yapımına geçelim. Şimdi yapmaya başlıyorum. Tatlımı 3 bardak sütüm var. 1 bardak sıvı yağım var. 100 gram tereyağım var. 2 paket kabartma tozum var. Unum var. Önce hamurunu pişireceğim. Yağımı Bismillahirrahmanirrahim ekleyelim. Sıvı yağımı ekleyelim. Yağım erisin. Yağım eridi. Sütümü ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. 2 paket kabartma tozu ekleyelim. Köpürdü. Şimdi yavaş yavaş unumu ekleyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ben hamurumu böyle 7-8 dakika böyle pişireceğim. Böyle 6-7 dakikadır böyle hamurumu pişirdim. Yeterlidir bu kadar. Ben hamurumu borcama boşaltayım. Soğumaya bırakacağım şimdi. Şimdiden çok güzel kokuyor. Ben bunu soğumaya böyle bırakacağım. Hamurum soğudu. 3 tane yumurta ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Ben hamurumu böyle ikiye böleceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle hepsi düzelteyim. Ben bir kat böyle dizdim. Şimdi ceviz ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim.
Üst katı da ben böyle elimle parça parça böyle açacağım. Ben hepsi şimdi böyle hazırlayacağım. Böyle hepsi düzelttim, hazırladım. Şimdi keseceğim. Bismillahirrahmanirrahim.
Hepsi böyle kesip hazırlayacağım. Tatlımı hepsi kestim. Böyle biraz şekil vereceğim. Hepsi böyle hazırlayayım. Tatlımız hazır. Fırına atacağım şimdi. Şimdi şerbetini hazırlayacağım. 2,5 bardak toz şeker ekleyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir, iki, fazla geldi. Boşaltacağım bunu. 2,5. 2 bardak da su ekleyeceğim. Şimdi yeterlidir. Bir parça limon atacağım içine. Kaynamaya başlasın. 10 dakika böyle kaynatacağım bunu. Tatlımız pişti. Tatlımız da sıcak olacak. Şerbetimiz de sıcak olacak. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle bir saat şerbetini çeksin. Tatlımız da hazır. Şerbeti ekledim. Şerbetini çekti. Çok güzel olmuş. Bismillahirrahmanirrahim. Gerçek çok güzel bir tatlıdır.
Çok güzel olmuş. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun. Allah işinizi, gücünüzü rast getirsin. Görüşmek üzere.